Biraz dikkatli baksaydın, gülen gözlerimdeki ağlayan beni görebilirdin. Ya da gerçekten sevseydin beni, kalbimin çığlıklarını susturabilirdin. Ben senken sen ben olamadın. Izdırabımın sebebi oldu sevgim. Tükendim. Hıncımı almak için tekmeler attım sevgiye. Kendime, yüreğime birçok kez hazırladım kalbimi seni unutmak için. Ne yaptıysam olmadı. Boyun eğdim varlığınla yaşamaya. Artık özlemiyorum. Dilim söylüyor ama hissetmiyorum. Sevgiyi kandırarak ve gizlenerek yaşıyorum. Daha fazlasını kaldıramayacak kadar yorgunum.